Başım dönüyor.
Bana bir şeyler oluyor.
Bakayım.
Aa, aa,
Bakayım bana bak bakayım. Bana bak bakayım. Lan ne oldu lan Jonathan? Lan Jonathan! Lan yetişin yetişin.
aa. Evet arkadaşlar, bugün çok sevdiğim bir dostum benim şehrimi ziyarete gelecek. Gördüğünüz üzere hava bugün burada çok iyi. Aşırı derecede iyi. Mükemmel derecede iyi. Ah geliyor. Geliyor. İşte geliyor.
Aa! Aa!
Özel harekat.
Aa! Aa!
Lan yavaş lan yavaş.
Lan!
Kaç tane alıyorsun?
Lan! Aa!
Lan yavaş lan. Hayda. Lan kalk lan kalk. Şş, kalk.
Aa! Aa!
Yusuf iyi misin Yusuf?
Aa! Ya çok kötüyüm ya.
Kardeşim hoş geldin. O ne lan?
Wow.
Ulan bismillah Allahu Ekber.
Allahu Ekber!
Ya.
Allahu Ekber!
Lan yıkma lan evimi.
Ha, tamam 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 yapmıyorum yapmıyorum.
Hadsiz köpek. Ne yaptın lan?
Tamam. Bunlar ben özel şehirden getirttirdim bunları.
Oğlum.
Bunlar e, özel iş makineleri.
Sen benim fısfıs Jonathan olduğumu unuttun galiba lan.
Neyse. Ha, tamam tamam dur bir saniye.
Büyük anne.
Aa! Dur şunu şöyle geri çekeyim de dur. Fıs fıs yaptım.
Lan!
Aa dur pardon pardon dur. Ha. Dur bekle dur. Düzelteceğim onu düzelteceğim ben.
Sen beni mi trollüyorsun lan?
Yo yo öyle bir şey yapar mıyım ya?
Trolleyemezsin zaten, fıslarım beni vallahi.
Biliyorum biliyorum. Fıstan öyle şeyler ayıp ayıp. Dur şöyle kaldırayım şunu.
Aha lan.
Bunu ben alayım.
Ha.
Heh, tamam. Oldu. Bizim içimizden geçecek.
Geçerim, içinden geçerim evet.
Evet. Düzeltiyorum. Düzelttim. Tamam. Bir sıkıntı var mı Doktor Jonathan?
Hayır yok. Teşekkür ediyorum.
Tamam. Ee, ne oldu? Sen bir tane kahve dükkanı falan açmıştın. Ne oldu?
Kahve dükkanı açtım, kahve çağırmayı da orayı da yıkacaktın az daha, gel.
Ha, yo yo orayı yok öyle bir şey yapar mıyım ya?
Gel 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 gel. Hadi yürü hadi. Acayip kahve içisim geldi oğlum lan. İşte geliyor.
Gel gel sana sana bir hediyem var.
Ne hediyesi?
Al bunu al, beynini geliştirirsin birazcık.
Acayip yaparım biliyor musun?
Hmm.
O, o ne lan? Ulan benim elimde kocaman gözüküyor, yere koyuyorum <laughs> küçücük. Bu ne boktan bir hediye lan? Aha.
Bakayım. Neyse ben sana bunu vermiyorum, bu benim ya.
Verme, vazgeçtim vallahi vazgeçtim. Gel gel. Gel oğlum kendimiz... E, aa, fıs fıs box kafe burası yani.
Oo.
Anlatabiliyor muyum? Bak burada bir çalışma arkadaşımız var.
Bayağı iyiymiş.
Neli kahve istediğini seç. Bak sağda burada broşür var. Bu broşürden...
Ben Ice Ice White Chocolate Mocha istiyorum.
Ha, hazır dandik kahve. Al. Nerede o? Ha, al. Ice chocolate, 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 chocolate.
Hayır.
Al.
Ice White Chocolate Mocha. Bu kahve Ice White Chocolate falan değil ki.
Ice white chocolate, chocolate, poka.
Bu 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 kahve değil ki abi ya. Ben gidiyorum böyle işletmenin de vallahi başlayacağım.
Arkanı bir dön.
Heh.
Hadi gel.
Evet, ta çok güzel, çok güzel. Bu çok güzelmiş ya.
Hadi gel, hadi gel.
Ya bu kahveler nasıl yapılıyor? Şeyden mi geliyor?
Çabuk gel, çabuk gel.
A- A- Afrika'dan mı geliyor? Ha, nereye gittin lan?
Lan! Gel üst kata gel. Dur indireyim sana. Heh. Üst kata gel.
Wow. Geliyorum, geliyorum.
O beğenmediğin kahveciye dön bir bak istedim Yusuf.
Şimdi ne yapacağım?
Ha.
Nasıl? Ne diyor düşünüyorsun burada?
Harbiden, harbiden iyiymiş. Ben burada bir Minecraft atayım, dur bekle.
Minecraft atma oğlum, terasta hava alalım gel. Çabuk çabuk çabuk.
Teras tamam lan. Geliyor bu, gel.
Üçe basabileceğim mi? Ba- bastık. Aa, sıkıştım lan.
Sıkıştın mı?
Sıkıştım lan Yusuf. Heh, dur.
Gel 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 hadi gel.
Ge- geldim geldim. Oğlum ha.
Ne yapacak şimdi?
Ha. Lan oğlum sen game mode mu açık lan? He? Ben senin şehrinde, ben senin şehrinde game mode açamadım.
Ne game modu ya?
Sen benim şehrimde game mode mu açıyorsun?
Ben ben Yusuf Lord'um, Yusuf Lord.
Kitapsız. Ne yapayım?
Bana bana şehirde dayı deyip geçinemiyorlar. Abi deyip geçinemiyorlar bak. Ya. Evet tamam.
Teşekkür ederim. Kafana atarım yumurtayı valla. Yusuf'cum işte burada.
Tamam ben gidiyorum.
Allah! Ah, ah, ana, ana, ana.
Lan ne oldu lan? Dur. Yusuf Lord gücü. Suni teneffüs.
Ah, oha kafama kafama ateş ulan ulan Yusuf ya.
O, o.
Gel gel şu kahveden içelim birazcık ya vallahi bak. Gel otur kardeşim, anlat derdin ne?
Tamam hadi. Şöyle oturayım. Derdim işte.
Nasıl gidiyor? Yani Lord şehrinde hayat nasıl?
Haya. Lord şehrinde bildiğin gibi işte reis. Yani Lord şehri biraz garip bir şehir.
Yani ben çok beğendim açıkçası.
İşte yönetmek falan.
<coughs> Ulan bu kahvenin tadı bir acayip ama benimkisinde bir sıkıntı var gibi ya.
Lan. E,
Seninkinde bir sıkıntı var mı?
benimki çok güzel bakayım. Ay. Kahve de kahveymiş ya.
Aa, vallahi çok beğendim, ben bir tane daha içeceğim.
Oo, ben şuraya benim bir çişim geldi dur.
<laughs> Allah seni kahretmesin.
Polis abi ne bakıyorsun ya?
Oy, başım dönüyor arkadaşlar bana.
Ne? Başım mı dönüyor?
Bana bir şeyler oluyor.
Bakayım.
Aa, aa,
Bakayım bana bak bakayım bana bak bakayım. Lan ne oldu lan Jonathan? Lan Jonathan! Lan yetişin yetişin.
aa.
Lan düğünümüzü bastılar, yetişin oğlum yetişin. Doktorum doktorum ne bunun sorunu ne ya?
Şimdi zehirlenmiş kendisi Jonathan. Bu adama zehir vermişler. Bu adam zehirlendiğinden dolayı biz bunu yaklaşık bir aydır beri gözetimimizin altında gözetliyoruz. Kendisi şu anlık çok kötü durumda. Buna acil bir ilaç lazım.
Ne ilaç lazım ya? Ya ne olursa getiririm ben, sıkıntı yok yani. Yaklaşık bir aydır böyle bu adam böyle uyuyor. Ne oldu? Felç falan mı geçirdi?
Yok, kendisi zehirlenmiştir. Zehirlendiğinden dolayı omurgasını yani belini kullanamıyor. Belini kullanamayınca beynini de kullanamıyor. Beynini kullana...
Ya doktorum ben bundan bahsetmiyorum ya. Ben diyorum ki ne oldu yani? Kısa ve öz anlatın.
Yani kısacası felç oldu.
E ben de zaten dedim felç mi oldu dedim.
Yani öyle oldu.
Nasıl düzeltebiliriz ya hocam yani bir şey bir, bize bir fikir verin de biz onu yapalım.
Yani şimdi bu adamın böyle olması için yani şimdi elimizde bir formül var. Eğer biz bu formülü verirsek bir gün yaşar. Ama hayatının son bir gün yaşar. Eğer biz bu formülü vermezsek ömür boyu böyle kalacak.
Ya ne yapsak arkadaşlar, ne fikri versek acaba, ne desek? Biz en iyisi ne diyelim biliyor musunuz? Bir günde hayatta kalsın, söylemez, en güzel gününü yaşar. Ee, ondan sonra mis gibi bizimle eğlenir, ondan sonra ölür gider. Vallahi Allah rahmet eylesin şimdi. En iyisi biz bir günlüğüne hayatta kalsın. Biz bir formülü buluruz. Bizim şeyde büyücü müyücü var. Ondan bundan konuşuruz, biz hallederiz ya.
Tamamdır Yusuf'um, ben şimdi formülü veriyorum. Siz arkanıza yaslanın. Biz şimdi hallediyoruz.
Tamamdır, ben şöyle hemen geçeyim, siz halledin doktorum.
Ah, ah, bana ne oldu bana böyle? Ah, ah, ah. Doktor bey. Doktor bey.
Efendim efendim.
Bana ne oldu doktor bey?
Seni iyileştirdik kuzum.
Kim iyileştirdi beni doktor bey?
Ben iyileştirdim.
Kim getirdi beni hastaneye? Yusuf nerede?
Yusuf mu? Yusuf o koridorda oturuyordur ya. Bayağıdır üzgündü kendisi. Sen iyileşin.
Vallahi.
Bundan sonra ömür boyu yaşayacaksın.
Ya çok sağ ol Yusuf. Yusuf neredesin kardeşim Yusuf?
Efendim buradayım buradayım buradayım.
Yusuf nerede?
Lan, lan oğlum daha yeni iyileştin ya.
Allah! Aa!
Aa Allah.
<laughs> Oğlum gene kafama düştün ya.
Allah. Aa, aa, of ya of. Bir yerinde dur ya.
Yusuf yukarı gel, yukarı. Yukarı gel, doktor bir şey anlatıyordu oğlum lan. <laughs>
Dur geliyorum, dur geliyorum. Dur, ikinci kat değil mi? Ah ah. Her yerim ağrıyor. Eh.
Lan ömür boyu yaşayacaksın dedi. Ne kadar ömrüm var ki acaba? kırk beş sene mi? <laughs>
Ömür boyu yaşayacağım mı? Vay anasını.
Vallahi çok komik bir cümle kurdu bana. <laughs> Uf, kendimi çok yorgun hissediyorum Yusuf ya.
Hı.
Böyle sanki her an geberip gidecekmişim gibi yani.
Ya çok mu yorgunsun ya?
Çok normal bir şey mi bu?
Ee, çok normal ya. Ya şey yapma yani. Kafana takma böyle şeylere.
Niye ki?
Yani çok normal. Ondan dolayı.
Hadi hadi gidek ya. Vallahi bugün var ya, vallahi son günümmüş gibi yaşayacağım lan, yavaş.
Vallahi sen benden ne istersen yapacağım ben.
Ne istersem.
Evet.
Birazcık adam olmanı istiyorum Yusuf.
Bu ayıptı. Bu ayıptı.
<laughs> Şaka yaptım dostum ya. Yusuf, şu an canım böyle yer çekimsiz ortamda muz yiyeyim ama tadı bana kabak çekirdeği gibi gelsin istiyorum.
Ha.
Yani
Hepsinin Nikah.
Neysi, neysinin nikahı?
Evet, senin nikah.
Yusuf şu an var ya, tek dileğim fakir olmak. Yani böyle fantastik bir dilek diledim ama fakir olmak istedi canım. Yani ana ne oluyor lan? Ha. Canım fakir olmak istedi, bak görüyor musun? Ciddi bir şey konuşurken senin yüzüne bile bakamadım yani.
Hmm. O zaman gel fakir olalım gel.
Valla fakir olan.
Domuzdan dilenelim. Abi bana para ver. Abi bana para ver.
Oğlum domuz aç gözüküyor lan. Al lan kendine git, yeni domuz al, domuz ye.
Ana.
Ben olamayacağım galiba Yusuf fakir.
Aynen. Polis memuru bize para verir misin? Kardeşim! Uza git, uza git kardeşim. Ya abi bize para ver.
Memur bey. Alın yenge.
Ne, ne para diyor? Allah razı olsun senden kardeşim.
Kardeşim cümlemizden.
Artık görev yapmayacağım.
Baksana fakir telefonu kullanıyorum otuz üç on. Yusuf görüyor musun? Bak bak telefona bak.
Oo, telefonla telefona bakayım.
<laughs> Bu polisin kafasına atsan içeri atarlar lan bizi.
Wow, holy shit. Kardeşim daha fazla paranız var mı? Allah razı olsun sizden.
Al kardeşim. Al kardeşim. Al kardeşim. Yusuf ben fakir olamıyorum.
Ya aynen fakir olun. Bana Nokia onu verdin de adamlar elmas veriyor.
Çünkü et yiyorum bak. Et yiyorum.
Ya et harbiden bu çok zengin bir yemeği.
Biliyorsun ülkemizde.
Evet evet evet.
<laughs> Ee, e, gün bitiyor sanki benim pilim bitiyor.
Nasıl pilim bitiyor ya? Sana bir şey bir şey olmuyor. Hayır hayır.
<laughs>
Bakayım. Lan. Dur dur dur. Şimdi bir suni teneffüs. Pu.
Oğlum suni teneffüs deyip balgam atıyorsun.
Pu.
Yusuf oğlum gel gel sana ev ev ısmarlıyorum.
Hmm.
Bu ev bundan sonra senin.
Ev mi?
Vallahi bana bir şeyler ol.
Lan. Ne oldu lan? Jonathan. Öldü mü yoksa? Bana da son olarak ev bırakmıştı. Neyse eve gideyim. Yo yo yo. Jonathan öldü ya. Oo, ne yapsam şu an?